Merhaba arkadaşlar. Bugün istek üzerine sigarayı abi nasıl bırakabiliriz diyorlardı. Ben de kendim de sigarayı yaklaşık 12-13 sene önce bırakmamın tecrübesiyle ve ayrıca araştırmalarımla size belki bir katkım olabilir. Değerli kardeşlerim, öncelikle sigara çok zararlı, insanı yavaş yavaş bitiren, yavaş yavaş ölüme götüren, yavaş yavaş insanı bitiren bir rahatsızlıktır aslında. Kanserdir aslında. Yani sen sigarayı içiyorsun ama aslında sen kendi kendine zarar veriyorsun. Kendi kendine zarar veriyorsun. Bunu herkes biliyor tabii ki. Ama bu zararı farkında olmadığınız için birçok kişi insanı hemen zararı olsa o sigarayı kimse içmez. Yavaş yavaş bitirdiği için kimse anlamıyor. Kimse anlamıyor. Yani bu 10 sene, 15, 20 sene, 30 sene gibi bir zamana yayıldığı için maalesef insanlar bunun zararını hissetmedikleri için hemen bırakamıyorlar. Aynı gün içtiği gün zararını görmüş olsaydı inanın o kişiler o sigarayı bir daha içmezlerdi. Gelelim sigarayı ben nasıl bıraktım size tavsiyelerime. Değerli kardeşlerim, ben yaklaşık 35-40 yıla yakın sigara içtim. Bakın 35-40 yıla yakın sigara içtim. Şimdi bu zamandan sonra ben önce bir kalp rahatsızlığı geçirdim. Bana stent takıldı kalp damarlarıma ve ne yazık ki psikolojik durumdan dolayı, hanım da sigara içtiğinden dolayı ona inat olsun diye tekrar başladım. Ya bırakacaksın ya ben de başlayacağım dedim. Hatta hatta benim için bırak dedim. Bırakılmadı, bırakamadı. Bırakamadı. Ve inat olsun diye onun sigaralarından uçlandım mahsus. Bilhassa özellikle bak bu rahatsız olmasına rağmen sigara içmesin de ben de içmeyen bari de hani bırakalım beraberce densin diye maalesef bir yılda böyle eften püften bir sigara içmişliğim var. Lakin bizim ufaklık yaklaşık 5 yaşlarındaydı. Bir tane bayrak almış, evin içinde koşuşturuyor. Ben temiz hava istiyorum, ben temiz hava istiyorum diyerekten. Bakın bu çok önemli. Seni iradene yardımcı olacak en önemli bir şey bu. Senin en çok hayatta değer verdiğin evladın beni zehirliyorsun, ben burada temiz hava istiyorum dediği zaman var ya, utanıyor insan. Utanıyor. Ve o sigarayı bırakmayan benim hanımım, ailem utandık çocuktan. Çocuğumuzdan utandık. Allah vere ki öyle yaptı. Ve inanın sigarayı bıraktık. Şimdi sizlere tavsiyem. Bakın arkadaşlar. Sigara irade işidir. Sigara bırakma işi irade. İradesi güçlü olan insanlar zaten bırakıyor. Önemli olan iradesi zayıf insanlara nasıl yardım edebileceğiz? Bunun burada işleyelim. Tıpkı benim bu anlattığım olay sizin çevrenizde bırakmasını isteyip de bırakmayan, çok değer verdiniz. Mesela babanın, siz biriniz yani içiyorsunuz, baba içiyor, içmiyor ve hatta baba içiyor, sen içmiyorsun. Bir kişi ondan gizli, tamam mı? Onun çok sevdiği torunu olabilir, çocuğu olabilir. Aynı onun farkında olmadan bu olayı ona bir tane bir beyaz bayrak yapın. Veyahut da normal bir bayrak. Ben temiz hava istiyorum. İşte dede, baba, neyse, anne, nene. Bakın bu utandırmadır. Birincisi bu şekilde üzerine gidin. O kişinin o çocukla sevdiği çocukla ya da şöyle de olabilir. Bir düşün, bir aile en çok sevdiği insan neyse o kişi tarafından ısrarla bıraktırılabilir. Değerli kardeşlerim, benim o günlerde sigara bırakmamızın ikinci bir nedeni de Ramazan'dı. 30 günlük oruç tutuyorduk. Biliyorsunuz sabahtan akşama kadar sigara içmiyorduk o zamanlar. Bir de o eklenince bizim sigara bırakma olayımız iki nedenden dolayı güçlendi ve bir bıraktık o bırakış. Değerli kardeşlerim, inanın bir hesap yaptık sigarayı bıraktıktan sonra. Bakalım biz içtiğimiz sigaralarla ne alabilirdik? Bakın yemin ediyorum daire bir tane hanım alıyor, bir tane ben daire alıyorum. Yanlış duymadınız. 35-40 yıllık sigara içimine sıradan bir daireydi o zamanlar haliyle. Hani lüks bir demiyoruz yani. Yani bir oturulacak, başını sokacak bir ev alabiliyordu. Değerli kardeşlerim, şimdi sizlere birinci nedenini açıkladım. İkinci nedenini de açıkladım. Bu günlerde mesela şu anda Ramazan içindeyiz. Oruç tutanlar için çok ideal bir sigara bırakma sebebidir.
Bırakın. Arkadaşlar, ben inanmıyorum. Yok ilaçla bıraktım. Yok bilmem neyle bıraktım. Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Olsa olsa o da bir psikolojik nedendendir. O ilaca inanarak o kişi bırakmış olabilir. İlacı yok bana göre. Önemli olan irade, irade, irade. İradenin sahibi olacaksın. Değerli kardeşlerim. Şimdi sigara, üçüncü sigara bırakma nedenine geliyorum. O da ben sigarayı bırakamıyorum diyenler için özellikle internete girin. İnternete girin. O sigara yüzünden ölmüş insanların ciğerlerini kesitini almışlar. Onlara bakın. Hatta hatta onun resmini duvarınıza koyun. Sigara içersen böyle olursun diye. Her böyle kapının kenarına koyun ki işte o odaya girip çıkarken hep o yüzünüze çarpsın. Bakın bu çok önemli. Ayrıca internetten sigara içtiği için ayağı kesilen insanlar var. O insanların resmini de koyun. Yüzünü icabında koymayabilirsiniz. Sadece ayak kısmını kesildi, sigara yüzünden ayağı kesildi diye. Bunlar insanın sigara bırakma sebeplerinden birileri, yani biridir. Mutlaka bu nedenlerle hepsini bir araya getirirseniz sigarayı bırakmak çok basit aslında arkadaşlar. Yeter ki hepsini bir yere toplayıp böyle nefret edecek şekle girin. Önce sigaradan nefret etmeniz lazım. İnanın şu anda o kadar 35-40 yıl içtiğimin yazıklar olsun diyorum kendime. Bak ne diyorum? Yazıklar olsun kendime. Niçin o kadar o sigarayı, o kadar parayı, hem de gitmişim en üst değerli sigarayı aldık. Parlamentler bilmem nereye, affedersin. Hani en yüksek. Ne gereği vardı? Kendimizi bitirmişiz. Ha bir garibana ver o paraları. Ha o parayla birilerini evlendir, sevindir. O sana cennete gitmen için bile yeterli. Bak yani bunları da düşünün arkadaşlar. Ya bak, alkol alan insan alkolü bulmadığı zaman içmiyor. İçemez. Bulamadı, içmiyor. Ama sen sigara alışkanlığı olduğu için o sigarayı, inanın bak, o sigarayı bulmak için her türlü hırsızlık dahi yapabilirsin. Eğer en son hadde geldiysen. Zaten yani öyle bir beynini tırmalıyor ki işte kurtulun diyorum bakın. Kurtulun. Bu kadar basit. Benden bir kardeş, beni bir kardeşiniz, abiniz, amcanız, dayınız neyse ne şekilde kabul ederseniz benden size nasihat. Bırakın. O sevdi, hele hele o evde içiyorsunuz ya, o çocuklara da içiriyorsunuz. O içtiğiniz sigara Ne kadar sana zarar veriyorsa o çocuğunuza verdiğiniz zarar 2-3 katı fazla. Bakın, aileniz içmiyorsa ona verdiğiniz zarar sizden çok daha fazla. Çünkü o alışkın değil. O etrafa verdiğiniz koku apayrı bir olay. İnanın, sigara içen insanınla yan yana geldiğim zaman nefret ediyorum. Bakın, unutmayın bunu. Sizlerden herkes böyle kaçıyor aslında sigara içmeyenler. Pis kokuyor. Sigarayı hele içip de bırakmış insanlar o sigaranın kokusundan nefret ediyor artık. Ben inanın otobüste bir yerden bir yere giderken yanımdaki kişinin o sigara kokusu öyle bir leş gibi, affedersin, geliyor ki bana, kaçıyorum yanından. Bir zamanlar benden de kaçmışlar işte. Yazıklar olsun diyorum o içtiğim senelere. Bırakın. Bırakın, bırakın. İnsanları kendinizi üzüyorsunuz. Bir de etrafınızdaki insanları üzüyorsunuz. Bana misafir geliyor mesela. Abi sigara içebilir miyim? Ben evimde kül tablası bile yok. Bir zamanlar vardı, ayrı konu. Artık balkona çıkıyorlar, sigara içmeye çalışıyorlar. Balkondan rüzgar olduğu gibi içeri yine. Ya gittiğin yerde bari içme mübarek. Misal dayanamıyorsun ki. Bir an önce kurtulacaksın. O çocuklarınıza yolda giden kere ufak tefek çocuklar ellerinde, onlara nasihat verin. İçmeyin, bırakamazsınız, ölürsünüz, ölüm bu sigara ölüm. Bu kadar basit. Değerli kardeşlerim, ben sizlere bir ilaç tavsiye etmiyorum. Sadece nesihat, nesihat, nesihat. Bu kadar. Yani kendinize yazık ederken etrafınıza da yazık ediyorsunuz. Affedersiniz, leş gibi de kokuyoruz içen insanlar. İçmeyin. İnsanlara da zarar vermeyin. Bence bir an önce kurtulmak, belki 10 yıl ömrünüzden ömür kazanacaksınız. Bakın ne diyorum? Belki de sigarayı bırakmakla belki 10 yıl daha, 15 yıl daha fazla yaşayacaksınız belki de. Az bir yıl mı? 15 yıl sen yaşayacaksan, 15 yıl önce sana öleceksin deseler hemen bırakırsın değil mi? Ama farkında değilsin olayın. İşin ciddiyeti yok. Halbuki bırakmış olsan belki de sen 10 yıl, 15 yıl, bilemem belki 20 yıl daha uzun yaşarsın. Ne güzel değil mi? O yüzden bırakın, bırakın, bırakın. Bu çirkin illeti bırakın. Eskiden şöyle demişler. Türk milleti sigara içtiği için hasta insan. Bakın, Türklere bunu söylemişler. Bir kişi tarafından duydum. Ama aslı var ama bilmiyorum. Türkler hani Hindistanlarda vesaire başka ülkelerde de çok içenler vardır da Türkleri nasıl görüyorsunuz denmiş birine. Ben Türkleri hasta olarak görüyorum demiş.
Türk milleti hasta demiş. Neden demiş ya hasta? Ya sigara içiyor, bu kadar basit. Sigara içen insan hastadır. Yani hasta olmamak için de, hasta kategorisinde görünmemek için vallahi inanın sigara içiyordum. 100 adım gidemiyordum. Şu anda kalp rahatsızlığımı da giderdim kendi başıma. Doktorum 3 yıl önceden kalp rahatsızlığı ilaçlarını ömür boyu kullanacağımı söylemesine rağmen onu da bıraktım. Kendim kendimi tedavi ettim. Eğer isteyen olursa benim videolarımda var. İzlesin. Garanti. Kalp damarlarının açılması garanti. Yakında bir video daha çekeceğim. Unutkanlığın beyin damarlarının nasıl açıldığını, onu yaşadığım bir olayı, hatta bunu kendim de deneyeceğim ileride. Çok basit. Hemen hadi anlatmayayım. Biraz merak edin. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen ama. Lütfen paylaşmayı unutmayın. Bana değer veren insanlardan sesleniyorum. Beni videolarımdan faydalanan değerli arkadaşlarımdan sesleniyorum. Paylaşın arkadaşlar. Sosyal medyalardan, Facebook'larda vesairelerde gönderin. Paylaşın. Tüm videolarımı paylaşın. İnanın burada bilgi denizi yaptık. Devamlı da araştırmadayım ben. Biraz şunu da söyleyeyim. Yazın birazcık meşgulüm bahçeyle. Hani mesajlarınıza cevap veremezsem şimdiden hani özür diliyorum. Yine vermeye çalışacağım. Ama paylaşırsanız çok memnun olurum. Beğenin. Abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen. Allah'a emanet olun diyorum. Güzel insanlar. Sizleri çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Evet, buradan abone olun. Buradan sağlık videolarıma ulaşın. Buradan saç videolarına ulaşın. Buradan da vertigo videolarına ulaşın. Hoşça kalın arkadaşlar.